Başlatacaksın.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, Hunger Games oynayacağız. Alper'le şuradaki Ay, ortaya geç kalmayalım. Oha. Oha vallahi bir şeyler aldık çıktık vallahi gidiyoruz.
Sesi iyi çıkıyor değil mi şu an?
Ne, ya senin sesin azıcık kesik falan geliyor.
Ay, lag oluyor sende de. Neyse, bizim oraya bir adam geliyor.
Keseriz, bende balta var ya.
Aynen, bende de tahta baltayla çakmak taşı var.
Al şunu al. Bak arkanda chest plate var, al.
Adama kaptırırsın, sıkmayalım. Neyse ben kampa gidiyorum.
Bir de arkadaşlar bu yeni bilgisayardaki ilk video, onu da söyleyeyim. Aklıma gelmişken.
Oğlum, fena lag var.
Ay, ne?
Sende de var mı?
Ne ne?
Lag.
Ne var mı?
Lag lag.
Lag mı? Yok ya, bende yok lag.
Bende oluyor. Tahta kılıç buldum.
Bende çıktı bana da birkaç. Birkaç açtığım şey. Aa, taş çıktı lan. Taş çıktı. Şunu iyi kafaya da. Sonsuz gezmeyelim.
Demir kılıç, demir kask.
Oha. Helal.
Ben buldum eşyayı zaten.
Oha helal. Biri mi var lan? Yok. Yok. Hasar sesi önce. Aha. Bir tane demir çıktı. Çubuğum da var bak. Aha. <laughs> Şey lan ee, heh. Iron ingot, iki tane iron. Ee, şeydi bu.
Güzel.
Demir kılıç yaparız işte.
Adam var lan.
Sende var zaten demir kılıç. Dur.
Kestim.
Açılacağım mı?
Adamı kestim he.
Kestin mi? O.
Adamdan da pusula çıktı.
Benden de baya şey çıktı.
Adam bana yumrukla dalıyor. Demir kılıcım varken.
Bende baya lag oldu bende daha demin. Böyle hiçbir şey olmadı.
Ha, bende de oldu da düzeldi. Bir demir buldum ben.
İşte bende
Steam'de üç tane.
benim var stick.
Stick üç tane var bende. Bir tane de demir var.
Şunları aldık mı? Buradan çıktık mı? Yukarı gittik mi? Sen kulübeye mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Şimdi ben kulübeye gidiyorum. Gel, gel mi sen de?
Geleceğim, rotayı boşaltınca.
Full armor'um.
Ne?
Full armor'um, full armor.
Ha tamam.
Kaç kişi kaldık? Bayağı var, on dört kişi.
on dört kişi var.
Ben bir kişi aldım.
Senin sesin bazen kısık geliyor yani böyle.
Ha, lag işte bazen oluyor.
O bağlantı sorunuyla ilgilidir.
Açacağım mı chest'i?
Senin de ses. Senin de ses öyle geliyor.
Lan bayağı bir lag var ya. Yere atladı, atlıyorum. Ses şeyi, ses sonra çıkıyor. Dur lan şu boş şey.
Kapışırken çok lag oluyor.
Evet. Şunları hep bırakalım şuraya.
Ama şu an kapışırken ben o adamla kapışırken hiç lag olmadı, altı yok.
İyi o anda bari lag olmamış.
Senin botun iyi mi bot?
Demir.
Değil mi? Tamam, o zaman altı bot.
Lan senin sesin karınca gibi çıkıyor lan. <laughs>
Video da öyle değildir.
Ha, videoda öyle değildir de bağlantı sorunundan böyle diye ses çıkıyor.
Rüzgar var ya bir de.
Ne rüzgarı lan? Cam mı açık lan?
Rüzgarla da alakalıdır.
Ne rüzgar oğlum ya? <laughs> Ne sallıyorsun şu an?
Ne bileyim. Neyse ben şey...
Şurada bir yerde chest vardı ya.
Oğlum videodayız zaten, ne konuşuyoruz?
Konuşmayacağız mı oğlum videoda? Susalım. Ne yapalım?
Sen kulübeye gelsene.
Geliyorum şu an, önündeyim. Lag oldu bir dakika.
Seni seni karşılayayım.
Bende Optifine var ha. Geçen bugün yükledim ben Optifine'ı. Enehtarlar kol.
Al sana yemek vereyim. Bayağı mantar çorbası var. Al.
Enehtarlar koltuğun altında.
Al şunu, al şunu.
Bu var. Bunlar var hep bende. Zaten altında ben sana.
Çakmak aldım sana. Al.
Çakmak mı? İyi. Allah razı olsun.
Demir de al. Demir attım arkana.
Demir, demir var bende ya. Sen kılıcı çıkar bir.
İşine yarar belki.
Dur ben sana pantolon at atayım diyeceğim de pantolon yok ki yanımda şu an. Buraya baktın mı? Yok.
Ben şu chest'te item boşalt.
Şimdi şuradan hemen pusula yok.
Sende pusula var mı?
Enehtarlar koltuğun altında diyerekten şunu yap. Sanki çok proz. Bir tane stick var mı ya? Stick stick.
Al.
Bir tane bak, bir tane gerek. La.
Tamam, bende üç tane vardı.
İyi tamam. Olta mı yapayım, ok mu yapayım? Bak bir dakika. on üç okum var. Olta mı yapayım? Yoksa e, oku mu çoğaltayım?
Olta yap. Olta işe yarar.
İyi tamam. Sanki M C S G prosuymuşuz gibi olta yapıyoruz oğlum ya.
Adam da ortaya bir gidelim adam var gibi.
Sen sesin ortaya bir gidelim <laughs> diye çıkıyor. Neyse.
Ama chest'ler yenilenecek.
Aynen oğlum. Hadi sen.
Bir de dokuz kişi kalmışız ha.
E, iyi. Bak ben şey. Ben sana pantolon getiririm. Çünkü senin pantolonun şu an kötü yani.
Aynen ya. Pantolon hariç diğer zırh iyi de.
Şurayı aldın mı sen şu ağacın?
Sen nereye gidiyorsun?
Ben rotaya gidiyorum işte.
Sandıklar da yenilenecek şimdi kırk saniye.
Aa bak burada altın pantolon buldum. Aa, ok çıktı bir de azıcık. İyi, kırk saniye kalmış.
Oha ya, laga bak.
Aynen ha, şu an yerimde.
Şu tepeden iniyorum, beni hayvan gibi geriye atıyor.
Aynısı bende olmuyor. <laughs> Şu benim gittiğim rotanın orası askeri bölge gibi bir şeymiş yeri.
sekiz
Dur zıpla.
otuz saniye kaldı.
Aha. Bir tane daha demir kılıç çıktı.
Ve rotaya var.
Aa pusula geldi lan. Daha yeni geldi pusula.
Ben adamdan buldum, kestiğim adamdan. Onun bir yumruğu vardı.
Normal bir şey. <laughs> Normal. Aa chestler. Allah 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 Allah.
Demir pantolon çıktı.
Oo güzel.
Demir kask, demir pantolon, zincir zırh falan var.
Oo sen full iron alacaksın ha. Benim de botum var demir. Onu sana atsam. Chest plate. Aha bir demir daha çıktı lan. Şu an dört tane demir.
Demir mi ya?
Aha beş tane demirim var. Ay üç tane pardon. Şu şeyin yay, sana da yay çıktı bir tane.
Yay, yay bende yoktu.
Enehtarlar koltuğun altında.
Buldum ben de. Tüy buldum.
Ne buldun? Tüyden.
Demirle tüy buldum. Sen rotadan sonra kulübeye gel, bana, bana ok yapalım.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Lan şeye mi gitsek? O Kızılderili kampına mı gitsek?
Ona en son gidelim, ben ok yapayım.
İyi. Abi çakmak.
Neyse ben senin rotaya geleyim.
İyi tamam. Enehtarlar koltuğun.
Arkasındaki chest'i alıp geliyorum.
Ben niye hep şu enehtarlar koltuğun altında <laughs> deyip duruyorum ki lan? Kapat lan şunu. Evet. Ayrı.
Demir kılıç buldum.
Bende vardı zaten. Bende iki tane var şu an.
Ve iron bot. Demir pantolon. Zincir zırh hariç full iron'ım.
İyi. Demir pantolon iki tane var galiba.
Diyor bir tane var.
İyi tamam. <laughs>
Bir kişi kaldı, hızlı olan.
İ iki kişi kalmış aynen. Ö Ne?
Sen bana ver. Sonra sen Kızılderili kampına in, ben gelirim.
Gelir misin? Chest. Lan oha ya, merdivenden.
Sen rotadasın değil mi?
Ne? Rota, rotadayım ben.
Rotada mısın? He. İşte ben senin ismini görüyorum.
Aa bak ben de Optifine'da.
Adam geliyor zannetme.
Biliyorum ya, Optifine'da bakıyorum zaten. This is Sparta.
Gel.
Aa! İyi tamam. Ne atacağım ben?
No.
Ne atacağım ben şimdi sana?
Sen ne atacaktın lan? Yay yay.
Yay al. Dur gereksizleri şuraya atalım. Şunları attık mı? Attı. Nereden alıyorduk lan? Ya eski bir Hunger Games videosunda adamın biri ee, demişti yani. Şu altın pantolon daha çok yani daha iyi demişti zincirden. Ona buradan selam olsun. Şu alttan zırh barına bakıyorsa buçuk daha fazla artıyor. Yani bunun için zincir.
Ee, yani altından mı iyi?
Yani altın daha kötü. Buçuk daha kötü.
Eşit değil mi?
Benim yapacak bir şeyim var mı şimdi?
Benim eski rotaya gidiyorum.
Ha.
Bu fena lag var.
Aynen oğlum ya, bayağı var şu an.
Sana az önce geriye attı değil mi?
Aynen.
Gördüm orada.
Ben de görüyorum şu an seni Optifine'da ağacın üstüne çıktın, dalın üstüne. Sen kampı boşalt.
Sen nereye gidiyorsun? Kızılderili kampına mı?
Yani giderim hayırlısı.
Zaten yolumuz aynı, kulübeye geldin mi sen sağa döneceksin, aşağı ineceksin.
Enektarlar koltuğun altında.
Neden şimdi deyip duruyor? Şu an sende lag mı var?
Yok ya şu an ben durmuştum. Envanter düzenli yap yapıyordum.
Ben de lag mı var? Kulübeye gidiyorum.
Nereden gidiyorduk lan oraya? Lan arkada adam var lan. Enektarlar koltuğun altında. <laughs> Oha.
Çık.
Kaç vurdun lan sen bana? Şek. Gel lan şuraya.
Adam beni aldı.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Vurdum lan bir tane okla.
Adam yaktı.
Enektarlar koltuğun altında. He.
Lag oldu adamda.
He. Duruyor mu, lag mı oluyor ya? Fark et.
Lag oluyor.
Kesiyor mu lan seni sen?
Yakma abi.
Yimak ye yimak.
Lan öleceğim.
Gel oğlum ben gidiyorum, dalıyorum şu an.
Allah Allah. Beni vurma sakın. Üç kalbim var benim.
İyi tamam. Oha sen geri çekil o zaman. Dur ben yemek.
Dur canım doluyor benim. Bu adamı kesmeden bir yere gitmem.
Nasıl bir yere gitmem lan? beş kişi kalmış, adamı kesiyoruz, deathmatch. Zırhımıza bak. Deri pantolonla geziyoruz zaten. Şaka diyor mu?
Senin deri pantolonun mu var?
Şaka oğlum ya. Şu adamı kessek bana güzel zırh çıkar da.
Oo, beni yakmaya çalıştı ama bana yakma işte.
Gördüm ya, gördüm. Aa yaktı yine. Ben sana dedim yimah ye diye. Gel oğlum şuraya.
Okum olsa var ya.
Ben de yakıyor lan gerizekalı. Adam mı oldun lan? Enahtarlar koltuğunu al.
Yemek ya oğlum.
Ben öldürdüm. Full iron'ım.
Donum. Kask var mı genç? Genç kask.
As maalesef ama üç demir atayım.
Ha üç demir mi? Oha bende de dört var. Bir tane daha olsa.
Adamın bir oku kalmış lan.
Aha deathmatch başlıyor lan.
Lan okumu yapayım ben.
Hani ok yapalım, ben kask yapacağım bir de.
Zaten Bağlos ve İlker Taha Uzun diye bir adam var.
Team mi lan onlar? Team'se çok çekişme olur ha.
Aa pek konuşmuyorlar.
Alırsak. Aha, aha oradalar lan adamlar. Kovalıyorlar birbirlerini.
Aa team değil mi? Beni koru, beni koru.
İyi tamam. Enektarlar koltuğun altında. Dur hop. Aha vurdum lan birini. Bir sefer oldu. Kesti lan. Vallahi adamı kesti oğlum.
Tamam o adam
Azıcık ok da bana atsana ya.
Deathmatch'te Deathmatch'te.
Deathmatch. Oha on bir tane demir var lan.
Ya. O adamın kılıcı demir mi bu arada?
Demirdi ya demir. Gördüm ben.
Adam geliyor. Ne yapıyor adam? Golden Apple'ı var. Allah ya, bir yakmayın şunu. Çık çık geri çık. Adam ikimizi de alacak lan. Ben öleceğim.
Öleceğim mi? Allah! Kapı çaldı lan. Abi, kusura bakmasın Allah. İkimiz kaldık kanka.
Çok güzel.
Oo. Aldım kestim adamı.
Hop. Oha. Hayvan gibi zırh çıktı.
Ha, bir tane daha demirim var mı? Aha.
Chest'te var, chest'te var demir.
Buldum ya, gördüm.
Iron zırh buldum ben.
Tamam full iron'ım. Golden Apple artık deathmatch yerinde yaparız. Bende fena bir lag var.
Ben de ama dur, canım full değil benim.
Ha doldururuz ya, bir şey olmaz. Go kırk iki tane.
Zaten sen kazanacaksın. Golden Apple'ım var.
E ben sana da atarım. otuz beş tane altınım var oğlum.
Benim üç tane var.
E, yaparız. Bak dalma sakın. Dalarsan fena ederim ha.
Tamam ha, bir tane. Bir tane yapak ya.
Bir tane, hep ikimize de bir tane. Şöyle.
Üç tane falan ne yapacağız oğlum üç tane?
Aynen iki tane zaten.
Sıkıcı olur zaten.
Sonuçta rejene etmiyorum. Bir kere rejene ediyorsa bir kere ediyor. Al bak attım. Şunu yiyelim. Ya da dur lan. Şunu kaldır şuraya şöyle. Enektarlar koltuğun altında diyerekten başlıyoruz.
Bir dakika, yarım kalp eksik.
<coughs> Dur ben de şu şeyi bekle şimdi.
Videoda. Bu video güzel oldu ama değil mi?
Aynen oğlum, ikimiz kaldık.
İyi kestik.
Hiç böyle bir şey olmamıştı lan. Böyle video dışında biz.
Zevkli geçti. Hadi Golden Apple ye. Ye.
Bir de benim daha canım da olmuyor. Lan bende iki tane Golden Apple var.
Yiyelim.
Dur bir dakika benim.
Bir tanesini yeme.
Oğlum bana.
Başlıyoruz.
Pardon, iki tane görünmüş. Bir dakika bekle. Bir de dur dur. Okun var mı ya?
Oğlum hadi ya. Benim boşuna şey gidiyor.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz <laughs> nereden çıktı lan? Hadi başlayalım. Kritik kritik. Hadi lan anahtarlar oldu.
Yarım kalp.
Yarım kalp mi?
Evet.
Hani ok var.
Neden söyledim?
Ok topla, ok ok.
<laughs> Senin kaçsa kalp?
Lan oğlum okunu topla. <laughs> Benim daha beş yedi yedi kalbim var benim. Anahtarlar koltuğun altında. <laughs> Güldürelim de çocuk oynayamasın. Gel lan buraya. Adam ol oğlum.
Beni yakalayamaz.
Ha böyle deathmatch oyun bitmeyecek değil mi? Allah bir lag olmuş.
Fena bak. Ya oha!
La bende de ilk lag.
Sende de lag oldu mu?
Oğlum fena lag oldu lan, sen yerinde dur.
Aynen oğlum bak. Sen durdun bir an. Lag gitti öldü.
Sen sen ilk durduğunda bende de çok lag olmuştu.
Lag olmasa aslında ben seni çok kolay alabilirdim.
Aynen ha.
Fena lag oldu çünkü.
Ama benim canım bayağı vardı.
Neyse devam.
Benimki devam değil oğlum, videoyu bitireceğiz ya. Ben videoyu bitireyim. Bir böyle render falan at yapayım.
Tam yine atarız. Hadi görüşürüz.
Şu İyi hadi görüşürüz.
Kapı çalıyor.
Ben de videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar burada iyi tamam.
Dur sen.
Burada iyi tamam.
Sen kapatma Skype'ı.
Burada bitirelim videoyu. Güzel bir deathmatch videosuydu. Hunger Games videosuydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenin, paylaşın, abone olun. Hayatta iyi kalın, iyi yaşayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar ve bay bay.